Merhaba, e, adım Eyüp Ensar Evliyaoğlu. E, Buraya İstanbul'dan geliyorum. E, yüz on sekiz kiloyken e, tüp mide ameliyatı olma kararı verdim. E, Bir süre öncesinde e, internetten duyduğum tavsiyeler sayesinde hani biraz diyet yap, öncesinde hazırlık yap dedikleri için yüz on altı kiloyla ameliyatımı Fatih Hoca'da oldum. Fatih Hoca'ya bir tanıdık vasıtasıyla ulaştım. E, Kendisini çok methettiler. Uzun süredir bu işi yaptığını, tecrübesini, dört binden fazla ameliyat ve minimum risk olduğu için öncelikli tercihim oldu. Buraya geldik. Ee, gelme aşamasında öncelikle zaten arkadaşlar sağ olsunlar daha yerine gelmeden size yardımcı olmaya başlıyorlar. Ben İstanbul'dan yolculuğum başlarken irtibatımız başladı. Şu saatte geliyorum, şu saatte hastanede olacağım, şu konularda yardımcı olabilir misiniz gibisinden. Aç karnına, tok karnına tüm detayları öncesinden konuştuk zaten. Birçok konuda yardımcı oldular kendileri bana. E, hastaneye yatışımız e, zaten başladığından itibaren e, size önce bir ilaç tedavisiyle ameliyata hazırlıyorlar. Kan tahlillerinizi alıyorlar ve sonrasında sabahleyin tekrar kan tahlili alıyorlar. Yani hastane süreci çok canlı geçti. E, bölüm sanki bize ayrılmış, tamamen özel bir bölümümüz vardı. Hasta bakıcılar olsun, hemşireler olsun sinerjiyle geçti. E, ameliyat olduktan sonra yani ilk gün zaten belli ufak sancılarınız oluyor. Onun için zannediyorum zaten verdikleri ilaçlar benim için en azından kat'i şekilde yetti. E, İkinci gününden itibaren sıvı beslenme başlıyor. Hastanede zaten sizi o konuda teşvik edecek insanlar da var. Bir yandan zaten size et suyu olsun, ihtiyacınız olan gıda besinler olsun yardımcı oluyorlar. Serumlarınız devam ediyor. O da rahattı zaten, televizyon izleyerek o süreci atlattık. Yani onun dışında e, bahsedeceğim ameliyat sonrası için. E, ameliyatın ilk günü zaten anestezinin zannediyorum etkisiyle çok bir ağrı hissetmedim. İkinci gün hafif bir dozda hani bu hmm, ciğerlerle belki birazcık o taraflarda biraz ağrım oldu. O da e, ikinci günün sonunda yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı. Hani diren size bir yabancı bir cisim gibi gelebilir ama bir ağrı yarattığından değil. Ben şu an cebimde taşıyorum aksesuar gibi. Bana ait. Hatta çıkarmak istiyorlar şu an, henüz çıkarttırmıyoruz. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamadım ağrı olarak. Ama dediğim gibi yani hemşire ya da hasta bakıcılara söylediğiniz anda geliyorlar. Fatih Hocam pazar günüydü, işçi bayramıydı, yine yanımızdaydı. Geldi bizi kontrol etti sağ olsun. Hani o konuda hiçbir zaman şey yapmıyorlar, eksik bırakmıyorlar sizi. İstediğiniz talepleriniz ve hastane temizliği muntazam seviyedeydi. Yani ben günde iki kere temizlendi özel hastane eyvallah ama beklemiyordum. Yani sabah temizleniyor, akşam temizleniyor. Ben gayet memnundum. Ameliyat olmayan, olmak isteyenlere tavsiyem yani bu kararı mutlaka yani hastaneyi ve hocayı araştırarak yapsınlar. Benim tavsiyemdir Fatih Hoca. Kesinlikle söylüyorum. Bu konu çünkü hani tecrübe meselesi. Ben dediğim gibi Fatih Hoca dört binden fazla ameliyat yapmış ve yanlış hatırlamıyorsam dört tane ufak çaplı komplikasyonlar yaşanmış. Şu anda arkadaşlar evde dendi. Binde bir çok düşük bir rakam. Yani günümüz şartlarında zaten herhalde anestezinin daha çok riski var. Yani o yüzden e, iyi araştırsınlar hocalarını. Ben hocamdan çok memnun kaldım.
Yani tavsiyem de o yöndedir. Araştırmalarını güzel yapsınlar. Ee, özel hastane tercihleri olsun. Malum bu aralar acaba devlet mi diyorlar. Pandemi sebebiyle ben kesinlikle bunun bir böyle konforlu bir hastane ortamında yapılması taraftarıyım. Yani tavsiyem bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla iyi günler.